Ormanın Kalbindeki Huzur. Bir zamanlar insanların pek uğramadığı derin, huzurlu bir orman vardı. Bu orman her mevsimde bambaşka güzellikler sunardı. İlkbaharda açan çiçeklerle dolup taşarken, yazın güneşin sıcak dokunuşu yaprakların arasından geçerdi. Sonbahar altın rengi yaprakların döküldüğü ve kış karın huzurlu beyazlığıyla her yeri kapladığı bir yerde. Orman her anında, her mevsiminde başka bir dinginlik sunardı. İşte bu ormanda küçük bir kulübe vardı. Kulübenin sahibi, yaşamının çoğunu bu sessizliğin ortasına geçiren Ahmet adında biriydi. Ahmet, şehirdeki koşturmacadan uzaklaşarak burada yaşamayı tercih etmişti. Onun için bu orman, dünyanın geri kalanını unuttuğu ama iç huzurunu bulduğu bir yerdi. Bir sabah Ahmet uyandığında ormanın serin havası odasına dolmuştu. Pencereden dışarı baktığında ormanın derinliklerine doğru uzanan patikayı gördü. Bugün içindeki sıkıntıyı gidermek için uzun bir yürüyüşe çıkmaya karar verdi. Yavaş adımlarla ormanın içine doğru ilerlerken her adımında toprağın kokusunu daha derinlemesine hissetti. Yaprakların hışırtısı, uzaktan gelen kuşların cıvıltısı ve hafif esen rüzgarın melodisi ormanın derin sessizliğine eşlik ediyordu. Yürüdükçe içindeki tedirginlik hafiflemeye başladı. Ormanın her köşesi ona doğanın sabırlı ve sakin ritmini hatırlatıyordu. Ağaçların dalları arasından süzülen ışık Ahmet'in yüzüne vuruyor ve sanki içini ısıtıyordu. Uzun bir süre yürüdükten sonra ormanın ortasındaki küçük bir açıklığa ulaştı. Orada güneşin altında parıldayan sakin bir gölet buldu. Ahmet göletin kenarına oturdu ve suyun yüzeyindeki dinginliği izlemeye başladı. Göletin suyu o kadar durgundu ki yüzeyinde gökyüzünün ve çevredeki, çevredeki ağaçların mükemmel bir yansıması vardı. O an suyun derinliklerindeki huzuru hissetti. Her şeyin birbiriyle uyum içinde olduğu bu yerde zamanın ve sorunların önemi yoktu. Sadece sessizlik, doğanın ritmi ve içsel huzur vardı.
Ahmet derin bir nefes aldı. Gözlerini kapadı ve sadece o anın keyfini çıkardı. Ormanın içindeki bu küçük gölet, ona hayatın karmaşıklığının aslında bir yanılsama olduğunu ve iç huzurun her zaman doğada bulunduğunu hatırlatıyordu. Gözlerini açtığında göletteki yansımasında kendini daha sakin, daha dingin gördü. İçindeki tedirginlik suyun yüzeyindeki gibi yavaş yavaş yok olmuştu. Gölün kenarında saatlerce oturdu. Suyun hafif dalgaları ve rüzgarın melodisiyle birlikte içsel bir dinginlik buldu. Doğa ona en güzel dersini vermişti. Her şeyin kendi zamanında düzeleceği ve iç huzurun çevrenin sessizliğinde bulunabileceği gerçeği. Ahmet göle son bir kez baktıktan sonra ayağa kalktı ve ormanın derinliklerinden geldiği yoldan geri dönmeye başladı. İçindeki huzur artık kalıcıydı. Çünkü doğa ona tıpkı göletin suyu gibi her şeyin akıp gideceğini ve sonunda dinginliğe ulaşacağını hatırlatmıştı.